Dünya genelinde altın fiyatları zirve üstüne zirve yapıyor. Ancak altının yüzyıllardır el değiştirip yeniden hayat bulduğu bir yer var: Kapalı Çarşı. Dünyanın en eski alışveriş merkezi olan Kapalı Çarşı'yı yaz aylarında ortalama beş yüz bin kişi ziyaret ediyor. Bunların içinde düğün alışverişi yapandan turistine, yatırımcısından toptancısına kadar her türden müşteri var. Çarşıda karşımıza çıkan bir faslı turist çoktan Türkiye'deki pazarlık adetini çözmüş görünüyor. Altın mağazadan mağazaya farklılık gösteriyor. Bu işçiliğe bu fiyat ise oldukça şaşırtıcı. Ancak her zaman söylerim, yine de pazarlık yapın. Bin kuyumcunun bulunduğu Kapalı Çarşı aynı zamanda dev bir altın atölyesi. Türkiye'nin dünyaya ihraç ettiği altının yüzde altmışı burada işleniyor.
Kapalı Çarşı tam beş yüz elli yıldır altının el değiştirdiği en önemli merkezlerden bir tanesi. Bugün bile günde iki buçuk ton hurda altın işlenmek üzere buraya getiriliyor.